Merhaba arkadaşlar. Bugün ailemize katılan aksiyon kamerası Akaso Brave 8. Bunu Lite'la karıştıranlar var. Lite'ı ayrı, bu ayrı. Bu Pro gibi bir şey oluyor. Yeni aldık. Daha hiç açmadık size göstereceğiz diye. Bugün sizle açıp içinde ne var sizlerle beraber göreceğiz. Hadi açıyoruz. Bu altta açma yeri varmış.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Kameramız bu şekilde.
Kutunun içinde bir şey var mı da?
Şu an görünürde bir şey yok kutuda.
Kutu boş.
Aynen. Ama yalnız kutusu bayağı sağlam bir kutusu var.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah.
Bakalım. Kullanma kılavuzu. Tabi Türkçesi var mı bakarız biraz da.
Hiç bakmayız. Türkiye şeyimizde.
Aynen öyle genellikle. Uzaktan kumandası.
Bir detaylı girelim.
Böyle.
Bir çevirir misin?
Sana açacağım. Bir çıkarıp tekrar size poşetlerden çıkarmış olacağım.
Tamamdır.
Bu kask için sanırım bağlandı. Şurada hepsini tek birazdan poşetten de çıkarıp tek tek göstereceğim şu an.
Bu arada biz de bilmiyoruz. Biz de yeni açtık.
Aynen öyle. Şu şey anahtarı onu zaten tanıtım videosunda da gördüydüm.
Özel bir anahtar.
Plastik anahtar. Şarj kablomuz. Bataryalarımız. İki tane veriyor bunlar da batarya. Bunu ben de bilmiyorum. Birazdan açıp bakacağız. Şunlardan herhalde 3 tane mi? Ha, yok, tipleri farklıymış bunlar. Yani birbirine aynı benziyor mu, farklıymış şeyleri.
Bol bol malzemesi var.
Vallahi var. Hala da çıkıyor. Klipsleri, bir çelik tel, silme bezi, bilek için bantları. Aynen bu da kamera burada kutunun üstünde bir şeye bağlı şekilde geliyor da.
Kamerayı sökebileceğiz mi bakalım.
Kesinlikle öyle.
<laughs>
Usta senin yapacağın işi.
Videoyu durdurmak zorunda kaldık. Şu alttaki şeyi çıkarmak bayağı uğraştık arkadaşlar. Şurada iki tane tırnak içeri doğru basılıyor. Şu altına bir tane daha tırnak gibi bir şey, onu da basılıyor. Öyle çıkıyor yerinden.
Çok zor çıkarması.
Aynen öyle. Bayağı bir uğraştırıyor. Veya şu vidayı direkt çıkarıp yani stat'tan ayırabilirsiniz. Şu burada kalsın şu anlık.
Bu kameramız hatta şu an kılıfı içinde. Kılıfı da nasıl çıkıyor bakalım. Sanırım şurada işaret var. Aynen bak, işareti çektiğince kılıfın kurtuluyor. Kameramız bu şekilde. Şimdi şu kameramızı şuraya koyalım. Kılıfı şurada. Şimdi şu sana bu tata kablomuz. Bu direkt görünüyor. Hatta şarj kablosu pardon.
Uçlarını gösterelim.
Bakın bir
Biri tip A, biri Type-C.
aynen öyle. Bu hem bisiklet hem motosiklet için gidona bağlama aparatı. Ben bildiğim. Yani farklı da olabilir.
Yani öyle.
Çünkü biz de bilmiyoruz. Sizler de ilk defa beraber açıyoruz.
Biz de öğreneceğiz yavaş yavaş.
Ya aynen öyle. Yani yakında zaten kamera kaska da takarız. Orada da size gösteririz nasıl taktık. Da kask herhalde. Kask için aparatıdır. Vallahi bunlar ne ben de bilmiyorum. Deneyince söyleyeceğiz ama arkasında bant var sanırım.
Vida var. Sabitlemek amaçlı.
Yani kaska veya başka bir yere sabitlemek için olabilir. Çünkü arkasında yapışkanlı şeyler var. Bu da aynı. Ama bunun şeyi farklı. Yani şu şekilde göstereyim.
İkisinin soketi farklı.
Alt girişleri farklı. Yani biri yandan, biri sağdan. Bu bataryamız. Hatta şurada da yedek bataryası.
2 adet bataryası çıkıyor.
Hatta şurada da size göstereyim ne kadar şeyleri, özellikleri.
Arkasını da çevirsen. Arkası da bu şekil.
Made in China. Zaten Çin malı Akaso. Değişik bir de adı var.
Arkası bravo.
Aynen.
Biz de bravo diyoruz.
Aynen öyle, biz prova diyoruz. Bu pilleri şarj etmek için stat. Ya, siz ne diyorsanız.
Şarj adaptör.
Aynen öyle. Şurada da zaten şey var, girişi.
İkisini aynı anda şarj edebiliyoruz.
Aynen öyle. Sana iki tane yedek pil veriyor. Yani öteki bilgilerini zaten biz size videoda ekleyeceğiz. Hani özellikleri ne kadar süreceğini öğreniriz. Vallahi bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Sizlerden deneyip öğreniriz. Size de söyleriz. Ha, bilen varsa da yoruma da yazabilir. Bu işe yarıyor diye.
Biz hepsini deneyip deneyip göreceğiz.
Aynen öyle. Bu bizim ilk defa aksiyon kameramız. Bu kumandası VV şeklinde bağlanıyormuş. Öyle dediler.
Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah.
Hani arkasında da bir yerde pil bir şey var mı bilmiyorum. Yani şurada şey var herhalde, şuradan şarj oluyor.
O da Type-C sanırım.
Aynen öyle.
Parayı bulduk, kamerayı aldık.
Kesinlikle. Rüşvetçi kamerayla zorla anlaşıp kamera aldık.
Çıkarayım mı?
Ama şimdi
Yine parasız kaldık.
cebimize para yok, taş yiyeceğiz sabah.
Param yok, param yok. Param kalmadı. Param yok.
Şu bilek için. Kumandayı bundan sabitliyorsunuz bileğinize. Bir de bulursak açılma yerini.
İnşallah bugün açacağız.
Evet, buldum. Bu da çırçırtlı. Bir tarafı hatta yumuşak, bir tarafı sert. Böyle. Hani uzaktan kumandasını elinize takmak için yaparlar bunu. Bir de şu var. Bunu da denemeden size diyemiyorum şu parçada bu parçada. Ha, bilen varsa yorumlara yazsın şu işe yarıyor diye.
Tamamdır.
Evet, şimdi kameramıza gelelim. Şurada bir tırnak var. Bakalım yukarı basınca adaptör yeri açılıyor. Şu tırnaklı yerler aynen görünüyor da şey olarak.
Zaten üzerinde yazıyor.
Yani siz yine dikkat edin takarken de. Bizi şu şekilde bir ekran karşılıyor. Sanırım Türkçe var mı yok mu bakalım dillerde.
İnşallah.
Yok, Türkçe yok maalesef. Türkiye'de satılan kamerada Türkçe dil desteği yok. Çok güzel. Bu konuda eksi veriyorum ben bu kameraya. Onayladım.
Başlarını almayın.
Bugün tarih kaçtı?
Kaçtı?
Kaçtı? Size soruyorum ben. <laughs> 2025 9. ay
17'si.
17.
Aynen. Sonunda tarihi öğrenebildik.
17.
<laughs>
Kameramanda iş yok benim ya. Anca rüşvet.
Tüm parayı kameraya harcadık.
Saat kaç?
Saat hemen bakıyoruz. Tam 8'e 10 dakika var.
8'e 10.
Yani 19.50.
Yani 19.50 bakalım. 19. Bunu sizlerle beraber kuruyorum ki yoksa şudur budur laf etmeyin.
Bize söylemeyi sonra.
Aynen öyle. 50. Devam ediyor. Go. Şu şekilde ekran geldi. Bataryamız yerlerde sürünüyormuş işte. Bakalım.
Fakirlikten hafıza kartısını da getiremedik.
Burada ayarları var. Yani siz ayarlarınızı burada yapıyorsunuz. Yalnız hepsi işte İngilizce, ona göre.
Ya çevireceğiniz ya İngilizce bileceğiniz.
Aynen, ya çevirme ya bileceksiniz. Başka çareniz yok. Akaso'ya bu konuda çok güzel yorum atarsınız işte. Türkiye'de satılan kamerada Türkçe dil desteği yok.
Biraz kurcalamanız lazım bizim gibi.
Aynen öyle. Biz de kurcalıyoruz ama tabii şu an hafıza kartımız olmadığı için nasıl çekiyor, nasıl ediyor bilmiyoruz. O geldikten sonra zaten bu kullanılırken de size göstereceğiz nasıl olacağını. Şu anda şey güzel. Bizi takip etmeyi unutmayın.